Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir LUNC videomuzla daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LUNC coin'imizi inceleyeceğiz. Dün LUNC coin'imizin yine bir videosunu çekmiştik ve eğer ki bir kesim olursa yükseliş geleceğini söylemiştik. Ve bir kesim de olmuş, bir yükseliş gelmiş. Sonrasında daha herhangi bir şekilde yükselecek mi düşecek mi bir tekrardan bir onlara bakacağız. Son yinesine bir CoinMarketCap'imizdeki bu verilerine bakıp videomuzu da çok uzatmadan yine kapatacağız. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararlarınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Bir de kanalımıza abone olup desteğinizi gösterirseniz seviniriz. Sizler için birçok video çekmeye çalışıyoruz. O yüzden destek olursanız bizler için iyi olur. Şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imize girelim. Sonrasında bir göstergelerimiz bize ne diyormuş onlara bakalım. Sonra da videoyu kapatırız zaten. Şimdi CoinMarket'imize bakacağımız zaman LUNC coin'imiz en son %0.59'luk 52'lik bir yükseliş yaşamış. Burada zaten bir piyasa değerimiz var. Yani şu anlık değeri var LUNC coin'imizin. Dediğim gibi burada da yine LUNC coin'imizin sözleşmeleri var. Bu sözleşmeleri mesela AVAX'lı olanı bu bir üstüne bir kere basarsanız bir sayfa açıyor. Buradan bunları falan inceleyebiliyorsunuz. Sonrasında burada bir piyasa değerimiz. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değerimiz. Burada da bir hacimimiz var. Hacim olarak da son 24 saat içinde %42'lik kadar bir yine düşüş yaşamış. Dün de sanırım bir düşüşümüz vardı. Sonra burada bir dolaşan arzımız, burada da bir toplam arzımız var şu anda. Aşağı inecek olursak da dediğim gibi yine burada zaten Luna'nın şeyleri var, bilgileri var. Bunları okumayıp geçiyoruz. Burada yine listelendiği mağazalarımız var. Hangi mağaza listeleniyor diye mesela şu anlık hacim olarak en yüksek Binance'da varmış. %22'lik kadar bir hacmi var. Bitforex'te %8'lik kadar. BTC Türk 6.77, Binance TR 70.88 gibi. Eğer ki Binance hesabınız yoksa da açıklama kısmında bıraktığımız Binance komisyonlu indirimden yararlanabilirsiniz. O linke tıklayarak Binance'a oradan giriş yaparsanız. Onun dışında burada şu an listelendiği fiyatlar yazıyor. Hangi mağazada ne kadar listelendiği hakkında. Sonrasında burada yine güven derecemiz var. Bu yüksek olanları daha çok tabii ki de tercih etmeyi çalışıyoruz. Ama yine de size kalmış bunlar tabii ki de. Burada çok uzatmadan isterseniz artık bir grafiğimize geçelim. Şimdi baktığımız zaman en son dün saat sabaha doğru kaçtı? 6 falandı herhalde.
6 değildi ya. 8 falan da bir tane video çekmiştik. Videomuzda da zaten bir eğer ki MACD göstergemizin bir kesimi olursa buradan itibaren tekrardan yükselişe gider, kesmezse de düşüşe devam eder diye söylemiştik ama buradan MACD tekrardan yukarı doğru çekerek bir kesim daha yapmış ve yükseliş olacağını bize söylemiş oldu. Bu reklamları bir kapatalım. O yüzden şu anlık en son bakacak olursak da RSI'miz bize burada zaten bir düşüş göstermişti aynı şekilde. Şimdi bir yükseliş göstermiş. MACD göstergemiz de aynı şekilde bize bir yükseliş göstermiş ve şu anlık yükselişin geleceğini düşünüyoruz. Ama tabii tekrardan bize bir düşüşte gösterebilirler ama şu anlık herhangi bir şey yok. O yüzden şu an sadece bir yükselişin geleceğini düşünüyoruz. Yani demek istediğim şey şu. Mesela burada bir düşüş olacağını göstermiş, sonrasında bir yükseliş göstermiş çok kısa bir süre içinde. Ama tabii bu eğer ki yükselişimiz tabii ki de devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü herhangi bir şekilde daha bir düşüş sinyalimiz yok. O yüzden şu anlık yükselişimiz devam edecektir diye düşünüyoruz. Çünkü iki tane göstergemizde bize en son bir yükseliş vermiş. Tabii RSI yeni bir düşüş vermiş bize burada. RSI verdiğinden dolayı MACD de belki bir düşüş tekrardan bize gösterebilir. Eğer ki o düşüşte gösterirse zaten tekrardan bir videosunu çekeriz. Onun dışında zaten şu anlık çok da bir şey yok. Bir sonraki videoda tabii ki de bakacağımız için yine yükseliş mi düşüş mü yaşayacak. Bunları da inceleyeceğimiz için bir sonraki videodan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın diyelim. Dediğim gibi şu anlık sadece bir yükseliş çizgisi, yani yükseliş sinyalimiz var. RSI'miz bir düşüşe doğru tekrardan çizmiş ama tabii RSI böyle hızlı hızlı çizebiliyor. Bunu düzeltebilir, yani tekrardan yukarı yönlü yapabilir. RSI o yüzden sadece RSI'mize bakmayıp MACD'miz de bize aynı şekilde bir yükseliş, pardon bir düşüş verirse o zaman tekrardan düşüş geleceğini söyleyebiliriz ama şu anlık yükselişimiz devam edecektir diye düşünüyoruz. Zaten %2'lik 3'lük kadar bir yükseliş gelmiştir diye düşünüyorum. Aynen %1'lik %2'lik kadar bir yükselişimiz olmuş. Daha henüz fazla bir yükseliş olmamış. Ya yavaş yavaş çıkar diye düşünüyoruz şuralara kadar. Onun dışında dediğimiz gibi başka da bir şeyimiz yok. İsterseniz çok da uzatmayalım videomuzu. Videomuz buraya kadardı. Yarınki videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.